O Türk mutfağı dendiğinde akla ilk gelenlerden. Özellikle son yirmi yıllık süreçte pek çok işletme onun uluslararası boyuta ulaşan şöhretinden faydalanmak için bu işe giriyor. Bazıları birkaç şubede kalıyor, bazıları zincir haline dönüyor. Fakat tek bir gerçek var ki onu neredeyse herkes çok seviyor. Bu zamana dek hiç karşınıza çıktı mı bilmiyorum ama bu alandaki markalardan birisi de Gülhane Döner. Onu ilginç kılansa ortakları arasında yer almış olan iki isim: Bilal Erdoğan ve Sümeyye Erdoğan. Peki Gülhane Döner ne zaman, nasıl kuruluyor ve başına yıllar içinde neler geliyor? Markaların hikayelerinde az sonra başlıyor. Bu zamana dek çeşitli videolarımda çeşitli şirketlere ilişkin olarak zaman zaman size Mersis üzerinden görseller sunmuştum. Bugünkü videoda da hem Mersis hem Ticaret Odası üzerinden yaptığım bazı sorgulamaları göstereceğim. Ayrıca bazı bilgileri Ticaret Sicil Gazetesi üzerinden inceleyeceğiz ve marka için Türk Patent üzerinden de sorgulama yapacağız. Yani bu video sizlere bir şirkete dair merak ettiğiniz kuruluş bilgileri, yönetim kurulu kararları, ortaklık yapısı, tadil işlemleri gibi süreçlere nasıl ulaşacağınız, bir markanın tesciline ilişkin bilgilere nereden erişebileceğiniz gibi bilgiler de vermiş olacak. Genel o anlattığımız ana hikayenin yanı sıra. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Gülhane Döner, dönerin yanı sıra İskender, kuru fasulye, mantı gibi geleneksel yemekler de sunacak şekilde kurgulanmış bir işletme. İşletmenin ortakları Mustafa Esenkal, Ali Bahadır Yeşil, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan ve kızı Sümeyye Erdoğan Bayraktar. Peki bu isimlerin tanışıklıkları nereden geliyor? Mustafa Esenkal ve Bilal Erdoğan lise arkadaşı. Siyasetçilerin çocuklarının hangi okullardan mezun olduğunu ele aldığımız videodan hatırlarsanız Bilal Erdoğan Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuydu. İşte erken yaşlarındaki bu tanışıklığa ek olarak Mustafa Esenkal'ın Ali Bahadır Yeşil'le de üniversiteden tanışıklığı var. İkisi de Sakarya Üniversitesi'nde işletme okumuş, sonra Amerika'da da yolları yine kesişmiş. Orada bazı işler yapmış ikili. Kısacası dört ismin kesişim noktası, bu isimleri bir araya getiren isim Mustafa Esenkal diyebiliriz. Esenkal soyadını içinizde daha önceden duyanlar, bilenler olabilir. Payitaht Abdülhamit, Filinta, Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Aslan Ailem gibi T R T dizilerinin yapımcısının soyadı. Eğer dizi ve film jeneriklerinde isimleri okuma gibi bir alışkanlığınız varsa, bende var örneğin, bu isim dikkatinizi çekmiş olabilir. Jenerikte Esenkal soy ismini görmüş olabilirsiniz. Fakat jenerikteki Esenkal biraz önce bahsettiğim Mustafa Esenkal değil. Jenerikteki Esenkal Yusuf Esenkal. Mustafa Esenkal ve Yusuf Esenkal kardeş. Bilal Erdoğan'ın Yusuf Esenkal ile ortak olduğu iddiaları bir dönem Recep Tayyip Erdoğan'ın Filinta dizisinin setine gitmesinin de etkisiyle gündeme gelmişti. Yusuf Esenkal'ın yapım şirketi S Film bunları yalanlamıştı.
S-Film'i araştırınca iki bin on dört yılında kurulan çok eski olmayan bir şirket olduğunu görüyoruz ve kısa sürede yukarıda saydığım işleri yapıyor. Ayrıca Esenkal, Ben Kingsley, Haluk Bilginer, Selçuk Yöntem'in yer aldığı Osmanlı Subayı filminin ve Kanal D'de yayınlanmış olan İsimsizler dizisinde yapımcıları arasında. Bunların haricinde de yine bazı projeleri var. S-Film'in Ticaret Sicil Gazetesi'ndeki kuruluş kaydını incelediğimizde burada karşımıza bir isim daha çıkıyor. Serdar Öğretici. Fakat Mersis sorgusunda Serdar Öğretici'ye ek olarak söylediğim gibi Yusuf Esenkal'ı da görüyoruz. iki Ekim iki bin on beş tarihli Sicil Gazetesi'ne göre Yusuf Esenkal on dört bin, Serdar Öğretici altı bin liralık sermaye ile şirketin hissedarları. Yani sadece resmi kayıtları referans alırsak S-Film özelinde benim gördüğüm kadarıyla şirket kayıtlarına göre Yusuf Esenkal'ın Bilal Erdoğan ve Mustafa Esenkal ile bir ortaklığı görülmüyor. Ortağının ismi Serdar Öğretici. Söylediğim gibi bu resmi kayıtlardan edindiğimiz bilgi. Resmi olmayan bir süreci zaten normal bir vatandaş olarak bilmemiz mümkün değil. Peki bu ortaklık iddiası nasıl gündeme gelmişti? O dönem gazeteci Mustafa Hoş, bilal erdoğan nokta com adlı domainin sahibinin Yusuf Esenkal olduğunu söylemişti. Aralarında bir iş ilişkisi var mı soruları da böylece gündeme gelmişti. Ve bu yaşananların ardından domain sahibi bilgilerinin gizlendiğine basında yer verilmişti. Peki süreç nasıl gelişmişti? Mustafa Hoş, Filinta dizisine milyonlarca dolarlık bir bütçe harcandığını, buna karşın reyting sıralamasında gerilerde olduğunu, Recep Tayyip Erdoğan'ın seti ziyareti sonrasında bir araştırmaya giriştiğini ve bu şekilde karşısına böyle bir bilginin çıktığını belirtmişti. Şimdi tekrar Gülhane Döner özeline dönecek olursak bu dört ismin gıda alanındaki projesi Gülhane Döner aslında belirttiğim gibi bir marka adı. Bu markanın hangi şirkete ait olduğunu ve ortaklarını görmek için Türk Patent üzerinden markayı sorguladığımızda marka sahibi şirkete, yani Doruk Izgara Gıda Ticaret Anonim Şirketi'ne ulaşıyoruz. Bu kayıta göre Gülhane Döner markası için yirmi bir Ocak iki bin on üç tarihinde başvuru yapıldığını ve yirmi yedi Mart iki bin on dört tarihinde de markanın tescil edildiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi Türk Patent üzerinden merak ettiğiniz markalar için bu bilgilere kolayca ulaşmanız mümkün. Şimdi biz asıl aradığımız bilgiyi, yani marka sahibi şirketin adını, yani Doruk Izgara'yı kullanarak Mersis'te sorgulama yaptığımızda bu kez bizi şirketlerin yetkilileri, mevcut durumu gibi bilgiler karşılayacak. Doruk Izgara şeklinde sorgulama yaptığımda karşıma bir limited bir de anonim şirket çıkıyor. Limited şirketin detayına girdiğimizde Doruk Izgara'nın Torium A V M şubesi görünüyor ve incelediğimizde bir Ağustos iki bin on ikide kurulan bu işletmenin terkin edilmiş olduğunu, yani kapatıldığını görüyoruz. Ticaret Sicil Gazetesi kayıtlarına baktığımızda da yedi Ağustos iki bin on iki tarihli gazetede kurulduğu ve otuz Nisan iki bin on üç tarihli gazetede kapandığı bilgisini görebiliyoruz. Dolayısıyla Mersis'teki terkin edilmiş bilgisini doğrulamış oluyoruz. Bu arada Torium'daki bu işletme neden ana şirketten ayrı açılmış, farklı bir şirket olarak açılmış onu bilemiyorum. Fakat buradaki işletme emin olmamakla birlikte Zannediyorum ki Gülhane Döner olarak değil Doruk Kafe Restoran olarak faaliyet gösteriyordu. O sebeple onu ayrı tutmuş olabilirler. Doruk Izgara Gıda Ticaret Anonim Şirketi olarak geçen şirketin detayına girdiğimizde ise yirmi yedi Ağustos iki bin on iki tarihinde kurulmuş olduğunu görüyoruz. iki Eylül iki bin dokuz Ticaret Sicil Gazetesi'ne göre şirketin kuruluşunda üç ortağı var. Başlangıçta sermaye üç yüz bin lira ve bu miktarın yüzde kırkı yani yüz yirmi bin lirası Bilal Erdoğan'ın, diğer yüzde kırkı Mustafa Esenkal'ın, kalan yüzde yirmi yani altmış bin lira da Ali Bahadır Yeşil'in. Yani anlayacağınız başta Sümeyye Erdoğan ortaklık yapısında yer almıyor. üç ay sonra on Aralık iki bin dokuz tarihli Ticaret Sicil Gazetesi'nde ise İstanbul'da Cevahir Alışveriş Merkezi'nde şube açılması kararı alındığı bilgisi var. Bundan bir hafta sonraki on sekiz Aralık iki bin dokuz tarihli gazeteye göre şirkette pay devri gerçekleşiyor ve Mustafa Esenkal altmış bin liralık paya denk gelen kısmı, Ali Bahadır Yeşil ise otuz bin liraya denk gelen payını, yani toplamda doksan bin liralık paylarını Gurme Izgara Anonim Şirketi'ne devrediyorlar. Bilal Erdoğan'ın ise bir pay devri olmuyor. otuz bir Ağustos iki bin onda yine bir pay devri söz konusu. Bu kez Gurme Izgara bu payları Bilal Erdoğan'ın kız kardeşi Sümeyye Erdoğan'a devrediyor. Yani yaklaşık altı ay sonra paylarını devretmiş oluyor bu şirket. Ve böylece Sümeyye Erdoğan ortaklık yapısına katılıyor. iki yıl sonra ise yirmi iki Şubat iki bin on birde mevcut ortaklar arasında bir devir söz konusu olduğu bilgisini ediniyoruz. Bu kez Bilal Erdoğan yüz yirmi bin liralık payının üç bin yedi yüz elli liralık kısmını, küçük bir payını Ali Bahadır Yeşil'e, yedi bin beş yüz liralık kısmını da Mustafa Esenkal'a devrediyor. Yani son durumda Bilal Erdoğan'ın yüz sekiz bin yedi yüz elli, Sümeyye Erdoğan'ın doksan bin, Mustafa Esenkal'ın altmış yedi bin beş yüz ve görece küçük ortak Ali Bahadır'ın da otuz üç bin yedi yüz elli liralık bir payı oluyor sermayede. dört Ağustos iki bin on bir tarihli gazetede bizi yeniden bir şube açılışı karşılıyor. Hangi şube derseniz on yedi Temmuz'da açılan İstinye Park Şubesi. Yani şube önce açılmış sonra bildirim yapılıyor. yirmi sekiz Mart iki bin on iki tarihinde Ticaret Sicil Gazetesi'ne baktığımızda ise İstanbul Şaşkın Bakkal'da Yufka Dürüm İşleri unvanı altında bir lokanta işletmek için şube açılması ve Akbatı Ticaret Merkezi'nde Gülhane Izgara Kebap unvanıyla lokanta açılması kararının alındığı ve bu şubelerin açıldığı belirtiliyor. Yani gördüğünüz gibi zaman ilerledikçe ortaklar ek şubeler açmaya devam ediyor. iki bin on ikide şirketin sermayesinin büyüyen faaliyet hacmini karşılamadığı gerekçesiyle sermaye artırımı kararı alınıyor. Hatırlarsanız sermaye üç yüz bin liraydı. beş katına çıkıyor ve bir buçuk milyon lira oluyor. Bilal Erdoğan beş yüz kırk üç bin beş yüz lira, Sümeyye Erdoğan dört yüz elli bin lira, Mustafa Esenkal üç yüz otuz yedi bin beş yüz lira, Ali Bahadır Yeşil de yüz altmış dokuz bin liralık paya sahip bu sermayede. Biraz önce Şaşkın Bakkal'da açılan bir şubeden bahsetmiştim. Bu şubenin kapatılma kararı yirmi sekiz Ağustos iki bin on üç tarihinde karşımıza çıkıyor. Yani anlayacağınız bu şube çok uzun soluklu bir şube olmuyor. otuz Nisan iki bin on altıda ise bu kez bir geri adım daha var. İstinye Park'taki şubenin kapatılma kararını görüyoruz. İstinye Park şubesinin kapatılmasından üç yıl sonra iki bin on dokuz yılında şirket limited şirketten anonim şirkete dönüş yapıyor. Yani türü değişiyor. Ticaret Sicil Gazetesi'ndeki kayıtlara göre sonrasında çok önemli diyebileceğimiz değişiklikler yok.
iki bin yirmi iki Nisan'ındaki gazeteye baktığımızda ise Mustafa Esenkal'ın yönetim kurulu başkanı, Ali Bahadır Yeşil'in de yönetim kurulu başkan vekili seçildiğini görüyoruz. Bu arada yine iki bin yirmi iki yılının Nisan ayında on dokuz Nisan tarihli Ticaret Sicil Gazetesi'nde Akbatı Ticaret Merkezi'nde açılan ek iş yerinin de kapatıldığı bilgisi var. Peki Ticaret Sicil Gazetesi'ndeki bu bildirimlere göre çeşitli açılmalar ve kapanmalar oldu. Son durumda Gülhane Döner'in durumu ne derseniz nerelerde şubeleri var? Ticaret Sicil Gazetesi'ndeki kayıtlarda görmesem de Foursquare'e baktığımda Akasya A V M'deki şubenin, Zomato'ya baktığımda da Zorlu Center'daki şubenin kapatılmış olduğunu görüyorum. Yani bunlara değinmemiş olsak da buralarda da şubeler var. Ben bildirimler arasında görmedim ve kapatıldıkları da yine bildirimler arasında yer almasa da internet üzerinde bu şekilde bilgiye ulaşabiliyoruz. Gülhane Döner'in herhangi bir internet sitesine de ulaşamadım. Şu anda aktif olan şubesi kalmamış olabilir anlayacağınız. Yakın zamanda gittim, şurada aktif şubesi var diyenler varsa veya Kadir söylediğin şubeler arasında aslında hala açık olanlar var, senin kapalı demene rağmen diyenler varsa yorumlara ekleyebilir. Yani Zomato'daki veya Foursquare'deki bilgi de yanlış olabilir neticede ama büyük ihtimalle doğru bilgiler. Evet, Gülhane Döner'in yola çıkış amaçlarından birisi kendi kaynaklarıyla veya franchise modeliyle çok fazla şube sayısına ulaşmak mıydı? Yoksa yoluna beş altı şube olarak daha küçük bir çapta devam etmek miydi? Bilmiyorum. Ama büyük resme baktığımızda bu kadar şubenin kapanması ve önemli yerlerde şubeler açılmasına rağmen bu şubelerin kapanması sürdürülebilir bir gıda işletmesi kurulamamış şeklinde hızlı bir çıkarım yapmamızı sağlıyor. Lokasyonlar çok iyi, ürün çok sevilen, çok tüketilen bir ürün. Gülhane Döner özelinde yorum yapamayacağım, hiç gitmedim. Yani kendi tadı, hizmet kalitesi nasıl bunu bilmiyorum. Ama diğer saydığım avantajlar herhalde pek bir işe yaramadı ki şubeler kapatıldı. Tam olarak kapanma sebeplerini de aslında bilemiyoruz. Yani finansal problemler mi yaşadılar, İşletmenin belirli bir karlılık düzeyine varmayacağını mı düşündüler? Bunlar belirsiz noktalar. Sizlere daha fazla bilgi sunmak isterdim ama söylediğim gibi bunlara ilişkin bir bilgiye erişemediğim için, bir internet sitesi bile görmediğim için bu konularda bilgi veremiyorum. Gülhane Döner'in hikayesi burada bitti. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.